Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar e, videomu geçmeden önce herhalde kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tutmayı ve bol oluyorum yapmayı unutmayın Neslihan Atagül ve Alp Navruz'un parti gecesinden harika görüntüleri geldi ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun seyirler diliyorum